Hastanın ağrısı ağrı ölçeğine göre on üzerinden on. Bu kadar şiddetli bir ağrıya ne sebep olmuş olabilir?
Bacak damarları açık, anjiyo temiz.
Biyopsi?
Nörojenik ve miyojenik bir sorun da yok hocam.
Trişin testinde de bir şey çıkmadı. Yani toksoplazma veya poliarteritis nodosa da değil.
Emre'cim, hastanın sedimentasyonu kaç?
Normal Zeynep'ciğim. Enflamasyon da yok, immünolojik bir sorun da yok.
Peki bu rakamı benimle paylaşmanda bir sakınca var mı?
Ne sakıncası olacak sevgili Zeynep? on beş.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Sence?
Ben olaya farklı bir açıdan bakmayı öneriyorum. Ya hastanın sedimentasyonu yüksekse?
O zaman olaya daha da farklı bir açıdan bakalım sevgili Zeynep. Diyelim ki hastanın anjiyosunda bir pıhtı çıktı. Tedavi ettik ve kadın iyileşti. Sonra teşekkür etmek için bana geldiğinde.
Benim Ordu'da yaşayan bir Nazife halam var.
Aha! Ah! Hikaye zamanı. Harika. Ayıcığım nerede benim? Ha? Ilık sütümü de kapıp geleyim.
Demek istediğim şu. Nazife halamın normal vücut ısısı otuz beş nokta altı. Yani sizin ya da benimki gibi otuz yedi değil. Eğer Nazife halamın vücut ısısı otuz yedi olursa bu onun ateşi olduğu anlamına gelir. Aynı şeyi hasta içinde düşünecek olursak, ya hastanın sedimentasyonu yüksekse?
Çok saçma.